Lake County Ceza ve Tutuk Evi bulunduğu küçük şehrin merkezinde ilk bakışta herhangi bir resmi yapıdan farklı olmayan 5 katlı sıradan bir bina. Oysa bu sıradan binanın içinde bugün 330 tutuklu bulunuyor. Bu binada disiplin ve temizlik her şeyden önce geliyor. Size garip gelebilir ancak bugün Amerikan cezaevlerini denetleyen en ünlü müfettiş bir Türk. Adı Melda Türker.
Bilirsiniz cezaevleri denince pek çok kişinin aklına bir cezaevi geliyor. Peki bizdeki durum böyle de Amerika'daki durum farklı mı? Yasemin Çongar bunu yerinde araştırdı. Amerika'da bir cezaevine girdi. Mahkumlarla, yetkililerle konuştu. Film değil, gerçek bir Amerikan cezaevinin portresini çıkardı.
Koridorlarında keder yüklü şarkılar çalmıyor. Tek kişilik hücrelerinde Amerikan filmlerinde gördüğünüz senaryolar yaşanmıyor. Gerçek bir Amerikan cezaevinin kilitli kapılarından içeriye girdiğinizde sizi gerçekler karşılıyor. Demir parmaklıkların arkası her yerde aynı. Ohio cezaevinin floresan ışıklı koridorları iyi ısıtılmış olsa da bu cezaevinde insanın içi üşüyor. Lake County Ceza ve Tutuk Evi bulunduğu küçük şehrin merkezinde ilk bakışta herhangi bir resmi yapıdan farklı olmayan 5 katlı sıradan bir bina. Oysa bu sıradan binanın içinde bugün 330 tutuklu bulunuyor. Bu binada disiplin ve temizlik her şeyden önce geliyor. Size garip gelebilir ancak bugün Amerikan cezaevlerini denetleyen en ünlü müfettiş bir Türk. Adı Melda Türker. Türker bu Amerikan cezaevini kendi eviymişçesine içtenlikle gezdiriyor. Bütün Amerikan cezaevleri böyle midir diye sorduğunuzdaysa sözü cezaevinin müdürü alıyor.
The historical perspective on corrections has changed.
Cezaevleri konusundaki tarihsel bakış 1970'lerde tümüyle değişti.
Prior to the 1970s, really jail's main emphasis was to create a hard environment for inmates to live.
Daha önce mahpuslara yaşanması zor koşullar getirilmesi anlayışı esastı. Şimdi her şey cezaevinde bulunmanın yeterli ceza olduğu ilkesiyle düzenleniyor.
It becomes quite expensive in terms of facility costs and follow-up for that individual.
Mahkumu ayrıca cezaevi koşullarıyla cezalandırmaya gerek yok.
Here, as
Lake County cezaevi aslında ünlü düşünür George Orwell'in 1984 romanından farksız. Cezaevinin her bir köşesi kameralarla izleniyor. Görevliler 24 saat tuvalet dahil mahkumların her anını izliyor. Özel hiçbir şey yok. Bu odaysa cezaevinin elektronik beyni. Bütün mahkumların hakkındaki en özel şeyler kayıtlara geçirilmiş durumda.
Central control area.
Burası tüm merkezi kontrol ediyor.
This area is a center point. There's two entry points.
Bu odada iki ana bölüm denetleniyor.
There's the booking area where fresh arrests come in, and the front area here where we receive visitors.
Birisi mahkum kayıtlarının tutulduğu yer, diğeri ise ziyaretçilerin alındığı bölüm.
Our phone calls come in here to this network.
Burada tek tip elbise zorunlu. Bunun yanında bir de her mahkum bileğine zorunlu olarak bir kimlik bandı takıyor. Bu bandı çıkartanlar hücre cezasına çarptırılıyor. Hücre cezasına çarptırılanlarsa cezalarını işte burada çekiyorlar. Brian da cezalılardan biri. Kolundaki bandı çıkarttığı için bir günlük hücre cezasına çarptırılmış.
Tore my wristband off my wrist
Why did you do that?
because I had that rash. And they hung up 5 days.
And how long have you been here? 5 days. How long is it gonna last?
3 minutes.
Gerçi Amerika'da pek çok yerde koğuş sistemi uygulanıyor. Ancak Lake County tek kişilik hücrelerin bulunduğu örnek bir hapishane. Herkes tek kişilik işte bu odalarda kalıyor. Her odanın kendine ait bir tuvaleti ve lavabosu bulunuyor. Demir parmaklık yok. Herkese asgari 13 metrekarelik yaşam alanı var. Bu oran Türkiye'deki cezaevlerinin yaklaşık 10 katı. 10 kişiye bir duş düşüyor.
Duşla oradaki kumanda odası direkt olaraktan gözlenebiliyor. Duş çok critical bir yer cezaevlerinde. Fakat tabii burada mahremiyetini koruyacak bir şey var. Kapı var. Onun dışında burada olup biteni hayır yok, hayır yok.
Türkiye'de böyle bir sistem var mı?
Melda Türker cezaevini gezdirirken sık sık Türkiye'dekilerle de karşılaştırmalar yapıyor. Türkiye'de pek çok mahkumun tabutluk adını verdiği bu tip cezaevlerinin özelliğini gururla anlatıyor.
Sent of the commission back from those phone calls. So last
Bunlardan kaçmaya imkan yok. Bunun sebeplerinden bir tanesi, gördüğünüz tek kişilik odalarda gördüğünüz cam açıklığı 5 inçtir. 5 inçten insan kafası geçmez. Fakat öbür taraftan da dünyaya açılan bir penceresinin olması lazım ve mahpuslar dışarıda değişik mevsimleri görmeleri lazım.
Lake County cezaevinde kanat taksanız kaçamazsınız. Zira havalandırma avlusunun üzerinde bile demir parmaklıklar, tel kafesler bulunuyor. Bugün hava kapalı olduğu için havalandırmaya çıkan yok. Herkes odalarında zaman dolduruyor. Odalarda hayal kurmak serbest. Yemek yapmaksa yasak. Cezaevlerindeki katı disiplini bir kenara koyduğunuzda pek çok mahkum ilk olarak kütüphaneden şikayet ediyor.
Cezaevindeyim, daha ne olsun? Doğru dürüst kitap yok. Olanlarının da bazılarının başı eksik, bazılarının sonu. Okurken sıkılıyorum.
Amerikan cezaevlerinde Türk mahkumlar da var. Üstelik onlar hapishaneler konusunda oldukça da tecrübeliler. Zira Türkiye'deki hapishanelerin durumunu da yakından biliyorlar. Burada durumunuz nasıl diye sorduğumuzdaysa Türk hapishanelerini hasretle anıyorlar.
2 gün ceza alıyorsun, giriyorsun buraya. Anandan doğduğuna pişman ediyor seni psikolojik olarak. Kesinlikle kimse kimseye bir tokat vuramaz burada. Ama Türkiye'de öyle değil. Türkiye'de senin karnını doyuruyor. Her türlü nezarete atıyor seni. Sigaranı da veriyor. Ekmek arası dönerini de veriyor. Ama canı sıkılıyor geliyor bir de ıslıyor seni. Yani dövüyor.
Aslında buradan daha özgürsünüz orada, oradaki cezaevinde. Burada özgürlüğünüz kısıtlı. Burada biliyorsunuz 24 saat gözetleniyorsunuz burada. Kameralar aracıyla. Yani teknolojik bir sistem var burada. Türkiye'de öyle bir şey yok. Yani istediğin şeyi yapabiliyor mahkum.
Buradaki sistem Türkiye'deki sistem gibi değil. Türkiye'de paranız cebinizde. Veriyorsunuz işte 1 dolar, 3 dolar kaç Türk lirası verecekseniz adama çoraplarınızı yıkatıyorsunuz. Burada öyle bir sistem yok. Burada her şey yani kesin kural. Mesela üşüdüğünüz zaman sırtınıza bir battaniye alamıyorsunuz burada. Oturduğunuz yerde sırtınıza battaniye örtemiyorsunuz. Yani bu psikolojik bir baskı.
İşte bir Amerikan cezaevinin dışarıdan görünen manzarası. Yüksek duvarların arkasında çekilen acıların, sayılı günlerin bir farklı açısı. Binalar, sistemler, ülkeler farklı da olsa kilitli demir kapıların ardında mahkumların yaşadığı yalnızlıklar, hasretler, sabırlar aynı. Bir cezaevine dönüşmediği sürece cezaevi her yerde cezaevi. Farklı olan politikacılar ya da yöneticileri. Amerikan cezaevlerini denetleyen Melda Türker'e son sorumuz da işte bu farkın boyutlarıyla ilgili. Ne olacak bu Türk cezaevlerinin durumu dediğimizde bakın Melda Türker Amerika'dan nasıl cevap veriyor.
Bir defa reform ihtiyacının ciddiyetine ya kabul etmiyorlar ya kani değiller ve aynı zamanda bu konuda, bu sektörde reform oy toplayan bir hareket değil. Onun için her zaman öncelik listesinde aşağıya doğru gidiyor. Bu en son yeni politik düzende ise bu reformun yapılmasına dair hiçbir emare şu ana kadar.